Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. En son dersimizde Bakara suresinin 5. ayetinde kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk aşamada kırık mana vereceğiz. İkinci aşamada toplu mana, en son olarak da inşallah Rahman tafsilatına ineceğiz. Rabbimiz buyuruyor ki, Ulaike, onlar ne üzerinedirler? Ala üzerinedirler. Neyin üzerinedirler? Huden, bir hidayet üzerinedirler. Ama kimden olan bir hidayet? Min Rabbihim, Rablerinden olan. Topluyoruz. Onlar Rablerinden olan bir hidayet üzerinedirler. Ve ulaike, ve onlar humul muflihun, kurtuluşa erenlerin bizzat kendileridir. Ulaike, onlar. Burada aklımıza şöyle bir soru geliyor. Onlar kimlerdir? Rabbul Alemin bir önceki ayetlerde bunun zikriyatında bulunmuştu ve buyurmuştu ki: اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, gayba iman ederler. Ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, namazı dosdoğru kılar. Ve مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, ve onlar Allah Subhanahu ve Teala'nın onlara vermiş olduğu rızıktan Allah yolunda ne yaparlar? İnfak ederler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ, Ya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, sana indirmiş olduğumuza ne yaparlar? İman ederler. وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ, ve senden önce belli peygamberlere indirmiş olduğumuza ne yaparlar? İman ederler. Ve bil ahireti hum yuqinun, ve onlar ahiretle alakalı ne varsa yakinen iman ederler. İşte bu vasıfta olan kimseleri kastediyor Rabbul Alemin. Ulaike demesi, yani onlar demesi bu vasıfta olan müminler, bu vasıfta olan kimselerdir. İşte bu vasıfta olan kimseler ne üzerinedirler? Ala, şunun üzerinedirler. Malumunuzdur ki ala harfi cerdir.
Bu harfi cerin vad'i ise isti'la içindir. Bu isti'la yükseklik manasındadır. Bu hakiki ve mecazi olmak üzere iki kısma ayrılmaktadır. Mesela dediğimizde el kutub, kitaplar ala tavile, masa üzerindedir. Ne anlama geliyor? Kitaplarımız harbiden de hakiki bir şekilde masanın üstündedir. Ama mesela Zeyd ala Amr dediğinde ise şu mana tekabül ediyor. Zeyd Amr'dan faziletlidir, üstündür manasında. Zeyd Amr'ın bizzat üstündedir manasında değildir, mecazi olarak kastettiğimizde. Yani baktığımızda ala harfi cerinin vad'i ne için gerçekleşmiştir? İsti'la için gerçekleşmiştir. Yani yükseklik için. Burada ise ne anlama tekabül ediyor? Ulaike. Onlar ne üzerinedirler? Şunun üzerine. Ala üzerine, nin huden bir hidayet üzerinedirler. Şimdi Rabbul Alemin hidayeti zikrederken hidayetten önce ala harfi cerini zikretmiş. Biz bunu diğer ayetlerde de görüyoruz. Ve hidayetin ne kadar yüksek bir şey, yüce bir şey olduğuna vurgu yaparken Allah Subhanahu ve Teala harfi ceri de o şekilde tercih ediyor. Mesela cehennemle alakalı, azapla alakalı veyahut da delaletle alakalı bir durum söz konusu olduğunda Allah Subhanahu ve Teala fi harfi cerini tercih etmiş. Mesela fi zulümat demiştir. Mesela fil azab demiştir. Mesela fi delali mubin diye zikretmiştir. Burada neyi kastetmiştir? O delaletin, o zulümatın ne kadar alçak bir şey olduğunu, nasıl ki kelimenin içerisinde vuku buluyorsa o mana, aynı şekilde harfi cer yönünden de buna vurgu yapmıştır. Bunun aynısını ise hidayette de görüyoruz zıt bir şekilde. Nasıl? O hidayet öyle bir yüce hidayettir ki, yüksek hidayettir ki Allah bunu gösterirken, buna vurgu yaparken ala harfi cerini tercih etmiştir. Yani ala harfi ceri gelmiş. Hangi manada olan ala harfi ceri? İsti'la manasında olan harfi ceri tercih etmiştir. Ama azapla alakalı olduğunda, cehennemle alakalı olduğunda ise o alçaklık ifade eden, altta olma, yerde olma ifade eden, içindelik ifade eden fi harfi cerin tercihini ne yapmıştır? Allah Subhanahu Teala gerçekleştirmiştir. Şimdi devam edelim. Buna yine vurgu yapacağız. Rabbul Alemin buyuruyor ki ala huden, bir hidayet üzerinedirler.
Burada huden nekre olarak gelmiş. Malumunuzdur ki nekre olarak geldiğinde belli manalar vardır. Mesela azlık ifade etmek için nekre gelir. Litaklil veyahut da littazim, tazim ifade etmek için nekre gelebilir. Veyahut da littahkir, bir şey hakir görmek için nekre getirilebilir. Burada ise Allah Subhanahu ve Teala hudeni neden nekre olarak getirmiş? Littazim. Onun o yüceliğine, onun o yüksekliğine vurgu yapmak için. O zaman diyoruz ki huden littazim için gelmiş nekre olarak, makablesinde bir öncekindeki harfi cer de yükseklik ifade eden bir harfi cer olarak gelmiş. O zaman baktığımızda hem harfi cerimizde bir yükseklik var hem de hudenin nekre olarak gelmesinde bir yükseklik var. Allah Subhanahu Teala ne yapıyor? Şuna vurgu yapıyor. Bu hidayet o kadar yüce bir, yüksek bir hidayettir ki manasına tekabül etmiş oluyor. Ve bundan sonra gelen kısım min rabbihim. O öyle bir hidayettir ki kimden vuku buluyor, vaki oluyor? Min rabbihim. Onların Rabbi tarafından. Ve buradaki isnat da, hidayete yapılan isnat da ne yapmış oluyor? O hidayetin makamını yükseltmiş oluyor. O zaman diyoruz ki alada yükseklik var. Hudende yükseklik var. Min Rabbihim'de burada bir ne olmuş oluyor? Hidayette bir yükseklik isnat edilmiş olmaktadır. Şimdi bu kısma bir daha kırık mana verelim. Ondan sonra toplu manamızı verip diğer kısma geçiş yapalım. Ulaike, onlar ala üzerinedir. Neyin üzerinedirler? Huden, bir hidayet üzerinedirler. Kimden olan bir hidayet üzerinedirler? Min dendan Rabbihim, Rabbilerinden. Toparlıyoruz. Onlar Rabbileri tarafından vuku bulan bir hidayet üzerinedirler. Ve ulaike, onlar. Kimdir onlar? Bu vasıflar ile vasıflanmış kimseler humul. Bizzat onların kendisi muflihun. Humul muflihun. Bizzat onların kendisi hidayete ermişler, felaha ulaşmışlar, kurtuluşa erenlerin bizzat kendileridir diye Rabbul Alemin buyurmaktadır. Fark ettiyseniz mana yaparken şöyle bir mana yaptık. Bizzat kendileri dedik. Neden bu manayı yapıyoruz? Nasıl bu manayı yapıyoruz? Çünkü Rabbul Alemin burada damir fasıl getirmiş. Aradaki hum, ulaike ile el muflihun arasında bir hum gelmiş. Bu ise damir fasıldır. Şimdi bir örnek getireceğim. Örnek üzerinden neyi kastettiğimi beyan edeceğim inşallah. Mesela el insan dahik dediğimizde insan gülen bir varlıktır diyoruz mesela. Dahik gülücüdür, gülen bir varlıktır olarak düşünebiliriz.
Bu cümleye baktığımızda gülme eyleminin sadece ve sadece insanda vuku bulabileceğini anlamıyoruz. Yani el insan dahik dediğimizde şu mana yoktur. Gülme eylemi ancak ve ancak insana aittir. Bu manaya tekabül etmiyor. Ama bu manaya tekabül eden bir cümle kullanmak istediğimizde ise şu şekil inşasını gerçekleştiririz. El insan huve dahik diye zikratı gerçekleştiririz. Bu cümleyi damir fasıl ile beraber kurduğumuzda manası şudur. O dahiklik, o gülme eylemi ne olmuş oluyor? İnsana has olmuş oluyor. Yani hasrul haber fil mübteda yapmış oluyoruz. Haberi mübtedada hasretmiş oluyoruz. İşte aynısı da burada gerçekleşmiştir. Bizler ise bu manayı bu sebepten dolayı bu şekilde yapıyoruz. Manayı tekrar edelim. Ulaike humul muflihun dedik. Bizzat onlar felaha eren kimselerin bizzat kendileridir. Kurtuluşa eren kimselerin bizzat kendileridir diyoruz. Neden? Çünkü damir fasıl gelmiş. Hasrul haber fil mübteda yapıldığı için. Yani bu vasıfta olan kimseler muflihtir. Bu vasıfta olanlar muflihun olarak vuku bulmaktadır. Yani sen de muflihlerden olmak istiyorsan o zaman bu vasıflara dikkat etmen lazım gerekmektedir diye Rabbül Alemin buyurmaktadır. Son olarak inşallah Teala 5. ayet-i kerimeyi tekrar kırık mana, toplu mana verip dersimizi bitireceğiz. Ulaike onlar ala hudem bir hidayet üzerindedirler. Min rabbihim Rableri tarafından. Onlar Rableri tarafından bir hidayet üzerinedirler. Ve ulaike ve onlar humul muflihun kurtuluşa eren kimselerin bizzat kendileridir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.